Ciao.
Ace'e koşacak o ya. Geliyor deli. Aldım baba.
Tek tabanca. Bir düşman kaldı.
Ay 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 man.
Ay.
Şov şov.
Ayakta kalan son oyuncu.
91 abi. Kafa vuruyorum 91 anladım.
Helal. Sağın gelecek. Sağın geldi.
Helal. Helal. Helal.
Ananı.
Solo queda un jugador. Queda un enemigo.
Sombras de camino. Tengo la spike.
Bunu lambayı kurduk mu? Ele aldık beyler.
Spike plantada.
Abi. Thanks. Ya bizim bir bağış olayı vardı. Efe'cim ne oldu kardeşim o ya? Onu bir alalım mı? Efe.
O site'deydi kardeşim. Gel o da şey bente gitmiş.
Hı. Biri B'de biri A'da değil mi?
Heaven'a dikkat et.
Aa, site'de bile olabilir adam.
Hayır Heaven'da ya o. Helal.
Sağ gelebilir, sağ gelebilir.
Sanıyorum oğlum çok. Ondan sola kaçıyorum İso. Sonu değişik olup olmaması değil.
Keron'un oku gördün mü? What the fuck?
Cavalier ikinci ayı kutlamış.
Ben onu yeni gördüm.
Sağ arkadaş.
Harbi mi?
Ben orada izliyorum oğlum ben orada.
Nereye atıyorsun
Oğlum. Bak aç kanka hamamı okluyorum diye bak önümdeki duvara okluyorum kanka.
Bak, bak,
Yıldıran bir.
<laughs>
Yıldıran bir özelliğe sahip. Bu arada Rast tehlikeli. 54 canı var.
Talamış'la 3 lira atmış. Bence bir tık kötü.
Sage önünüze gelecek.
Windows the double door'una.
Ne yapıyorum? Amına koyayım, yanlışlıkla X'e bastım.
Bekle bekle kursunlar abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hala bekliyor ya orada.
Oğlum yanlışlıkla X'e bastım amına koyayım, titreyecekler. Adamı gördüm titreyecekler diye bağır.
Yemezler kardo, yemezler. Bedray'ın win yani, başka hiçbir şey değil. Movie çektik, movie. Al klip, bekle, ace'imi sal, ace'imi sal, al klip. Ace. Öldürme, öldürme, amına koyayım, öldürme, öldürme. Öldürme lan, öldürme, öldürme. Ya Allah.
Böyle bir şey soracağım bak, aynen şöyle geldi bu arada Omen, farkında mısınız? Bak yapacağım.
Dursanıza vuracağım ben Omen'i.
Kadir pikli artık Kadir.
Hayır.
Kanka neyi bekledin orada ya?
Yemin ederim böyle geldi.
Long. City. One HP City.
One enemy remaining.
Ay.
Hı, long. Dedim ya kanka long diye. Dinlemiyorsunuz mu beni?
Kör ahmaklar.
Burada var.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oh my god.
Kanka bu adam nasıl vuruyor böyle ya?
Smoke var lan herhalde, göremiyorum hiçbir şey.
Hayır oğlum, kutu şeyi üstü. Odunun üstü.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Efe. Oraya
Oyunu gördün mü Ömer?
Gördüm.
Ay.
Salakların hiç.
Dönüyor.
Ort çekiyor kanka, dönüyorlar.
Short'a otursun biri benimle.
Ben direkt B rotate koydum.
Var var var, short short buraya girdi.
Aynen short.
Geri döndüm.
Of, ananı sikeyim, klip al. Klip al. Oğlum buraya klip oldu çabuk.
Son turu.
Bu son tur.
Biri short'ta biri side'de değil.
Remaining.
En son short.
Of. Klip alın, klip alın, Valorant Türkiye'ye atın abi.
Backside biri.
Bir düşman kaldı.
Mermi bitti.
Arkada push.
Backside, backside.
Helal be.
Of, çocuklara bir koymuşum, görmeniz lazım.
Aşkına yayından eline bak.
Ay.
Üf.
Spike yerleştirildi.
Window atladı bir.
Bir düşman kaldı.
Ultin var. Last sound bas.
Dirsek büyük ihtimal o ya. Long'dan girmiş.
Ay!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kötüyüm ya. Bu bir. Bu iki işaretliyorum.
Işaretliyor.
Bomba sende. Çözmüyorlar lan.
Çözüyor yarıya kadar.
Ben dedim, ben dedi ya. Ben dedim.
Gel lan salak.
Son 10 saniye.
Hayır. Bir saniye bana izin ver, bana izin ver.
Ay! Ay ay ay. Helal oğlum sana.
Teşekkür ederim dostum, hoş geldin.
Precise.
Kanka birinin 55, birinin 55. Maşallah silah bakıyordu burada. Dikkat et.
One enemy remaining.
Çok iyisin.
Dönmüştür
58 vurdum ona. 58 vurdum. Marshall'ı vardı.
Ben plant diyorum bak. Heaven kuruyorum.
Heaven olabilir.
Heaven'da.
5
Nerede bu spike?
Üste. Üste üste. Fail al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Kanka son elde. <laughs> Alamadı. Boyu yetmedi garibimin.
Taraf değiştiriliyor. Ayakta kalan son
Yağmur! Yeter ya.
Spike bende.
Sıksana bir daha.
Hepsi benim.
Of yine free kill yapacağız ya. Ay.
Spike yerinde. Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı. 4.